Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere gratis indirim günleri tarihlerinden bahsedeceğim. Ben bu videoyu 2023'ün Eylül ayında çekiyorum. Yani şimdi 7 Ocak 2023'te bir indirim varmış. 7 Şubat 2023 bir de 14 Şubat 2023 tarihinde olmuştu. Yine her ayın 7'sinde gratis indirim günleri 2023 yılı içinde mevcut. Tabi bu günlere özel günler de eklendi indirim günlerine. 2024 yılı içinde yine her ayın 7'sinde, yani 7 Ocak, 7 Şubat, 7 Mart, 7 Nisan, 7 Mayıs, 7 Haziran, 7 Temmuz, 7 Ağustos, 7 Eylül, 7 Ekim, 7 Kasım ve 7 Aralık tarihlerinde, 2024 tarihlerinde yine gratis indirimleri olacak sevgili dostlar. Ben yine bu videonun açıklama kısmına bir link ekleyeceğim. Açıklama kısmındaki linkten siz o gratisin indirim günlerini an be an takip edebilirsiniz. O linkte zaten gratisin hangi günler indirime gireceği yazıyor olacaktır. Bu videoyu siz izlerken o linkte güncel bilgiler yer alacaktır. Böyle bir bilgilendirme yapayım. Gratis indirim günleri adlı videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese sağlıklı günler, hoşça kalın.